Aşk imamdır bize, gönül cemaat. Kıblemiz dost yüzü daimdir salat. Can dost mihrabına secdeye vardı. Yüz yere vuruben eder münacat. Beş vakt tertibimiz bir vakte geldi. Beş bölük oluben kim kıla taat. Şeriat eydir bize şart bırakma. Şart ol kişiyedir eder hıyanat. Dost yüzün görecek şirk yağmalandı. Anın için kapıda kaldı şeriat. Münacat gibi vakt olmaz arada. Kim ola dost ile bu demde halvet. Kimsenin dinine hilaf demeziz. Din tamam olacak doğar muhabbet. Erenler nefesidir devletimiz. Anın için fitneden olduk selamet. Kalu beli dedik evvelki demde. Dahi bugündür ol dem ve bu saat. Doğruluk bekleyen dost kapısında, gümansız ol bulur ilahi devlet. Yunus öyle esirdir ol kapıda. Diler ki olmaya ebedi rahat.